Matematiği seviyor musunuz?
Ya çok sevdiğim söylenemez. Doktorum ben. Hani matematikle çok ultra bir alakam yok açıkçası.
Matematik eğer kolay problemler ya da kolay sorular olursa seviyorum ama zor olanlarını sevmiyorum çünkü yapamıyorum.
Evet.
Seviyorum. Matematiği şu yaşımda bile öğreniyorum.
Evet, matematiği seviyorum. Aynı zamanda bir matematik öğretmeni olarak işim diyeyim.
Matematiği severiz tabii. Matematikte herhangi bir sorunumuz yok. <laughs> Matematik bir dünyanın gerçeği.
Ben matematiği severim genel olarak. Çünkü matematik yani benim için sırf bir ders değil aslında. Matematik yani genel olarak yani tüm derslerin içinde bulunan bir kavram. Yani bizim doğayı anlamamız gereken bir dil.
Peki sizce matematik neden zor görülen ya da genelde sevilmeyen bir ders?
İyi anlaşılmadığı için. Bir de gereksiz olarak çok fazla detaya iniliyor Türkiye eğitiminde matematikte. Yani katlı integral alıyorduk lisede. Bence biraz fazla abartı ve gereksiz.
Çünkü matematik düşünmeye gerektiriyor ve bir sürü alanla ilişki kurmak gerekiyor. Kolay olanları yapabiliyoruz ama iş zor olanlara gelince bazı yeteneklerimizin devreye girmesi gerekiyor. Yani çok boyutlu düşünmek ya da ilişkilerin arasındaki bağlantıyı görebilmek. Şahsen ben pek göremiyorum, onun için yapamıyorum. <laughs>
Pek sevmezdim matematik dersini.
Peki neden?
Öğretmenlerden çok kaynaklanıyor açıkçası. Mesela bir matematik öğretmenimiz vardı. Son zamanlarda çok sevmiştim lisede. Ama ondan önceki öğretmenlerimiz yani bayağı zorlayıcıydı bana göre.
Matematiği bir kere öğretmenler öğrencilerine sevdirmeleri gerekir. Sevdirirlerse her şey çok güzel olur. Hallolur yani en azından çocuklar açısından. Ama nasıl sevdirecek onu öğretmen bulacak. Burada da öğretmenlerin yeteneklerini ve kapasitelerini de sorgulamamız gerekiyor. Oradan da eğitim fakültelerine gelmemiz gerekiyor. Eğitim fakültelerinin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'deki bütün üniversitelerde yetersizlik var zaten.
Sizce matematiği günlük hayatta nerelerde kullanıyoruz?
Yani ben mühendisim, işim olarak kullanıyorum sürekli. Günlük hayatta basit hesaplamalarda kullanıyoruz. Mühendis olmayan biri üretim yapmadığı için çok fazla işte türevdir, integraldir, matristir, determinanttır bu tarz şeyler kullanmıyor tabii ki. Ama genel olarak ihtiyaç duyuyoruz yani hesaplamak için.
Ben şahsi olarak nerelerde kullanabilirim? İlaç dozu hesaplarken kullanabilirim mesela. Eklem açıları ölçerken vesaire kullanabiliyorum. Onun dışında tabii birçok yerde kullanılabiliyor. Hani düşünsem aklıma daha çok şey gelir ama şu an gelen bunlar.
En basit örneğiyle bir markete gittiğimizde ürünlerin fiyatlarını toplayabiliyoruz. <laughs> En basitiyle burada kullanıyoruz. Onun haricinde matematik her alanda var. Evrenin her işleyişinde, ışıkların yanıp sönmesinde bile yine bir matematik var. Yani baktığımız her yerde görebiliyoruz.
Edebiyatta bile kullanıyoruz. Köşe yazarlığı yaptım, gazetecilik yaptım. Yani matematiğin insanın hayatının her noktasında çok gerekli olduğuna inanıyorum. Düşünce sistemimizi, algılamamızı, insanlarla iletişimimizi matematik sağlıyor. Matematikteki algoritmalar sağlıyor.
Matematik günlük hayatımda hani mesleğim dışında diyeyim, düşünme biçimi olarak kullanıyorum. Mesela matematik konusu dışında Problemlerle karşılaştığımda mantık yürütme, akıl yürütme, ilişkilendirme gibi bizim derste, lisansta da aldığımız konuları uyguluyorum. Biraz analitik düşünme kazandırıyor. Konuşmamızı bile değiştiriyor diyebilirim. Bence matematik her alanda bizi şekillendiriyor.
Her yerde kullanıyoruz yani. Markete bile gittiğimiz zaman orada kullanıyoruz. Ondan sonra sokakta kullanıyoruz. Her yerde, günlük hayatının içinde her yerde var.
Matematik başta oran orantı yaparken kullanıyoruz mesela. Kafamıza bir şeye oranlarken kullanıyoruz. Bir yere baktığımız zaman mesela o yeri aslında tanırken matematik kullanıyoruz. Mesela bir şeyin büyük mü küçük mü olduğu, yolun uzak mı yakın mı olduğu. Atıyorum ki bir yol bulacakken mesela hani en kısa yoldan nasıl ulaşabiliriz aslında. İhtimaller için de matematiği sıklıkla kullanıyoruz tabii.